Show that you're afraid to let go. You decide you ever gonna let me know. Show the signs you ever tryna let go.
Hoş geldiniz arkadaşlar yeni videomuza. Bugünkü videomuz arkadaşlar bir hikayeyi canlandırmak yani anlamına geliyor. Başlamadan önce arkadaşlar like atıp ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bugünkü konumuz canlandırmak gibi. Dünyanın en fakir insanından en zengin insanı olmak gibi. Bir gün arkadaşlar Çin'de Çin vatandaşı bir adam var. Üniversitesini bitirip dünyanın hayali neydi? Dünyanın çok zengin biri olmasını ister. Dünyanın en zengin adamlarından biri gibi. Adam üniversitesini bitirirken kendi ülkesinde hiç iş bulamadı. İş bulamadı. Babasını kaybetti arkadaşlar kaç ay sonra. Babasını kaybederken yani günler geçip annesini de kaybetti aynı ayda. Ona tek kalan bir küçücük bir ev kaldı. Babanın mirasından. İşte evlendi adam. Karısıyla hayalini gerçekleştirmek için çalıştılar tezgahlarda. İşte eski dünya yani. Hep çok fakir. Evini de sattı. 4 ay falan hep çalışıyorlardı. Sadece Amerika'ya iki uçak biletine parasını çıkartmak için. İki uçak biletini çıkarttıktan sonra da Amerika'ya gitti adam. Amerika'da da kendisi ve karısı. Karısı ne yaptı? Yani onun hayalini gerçekleştirmek için uğraşıyor. Ama karısı iş bulmadı ve kendisi iş bulmadı. Günler ve aylar sonra adam aynı günde 4 iş yapmaya karar verdi. Aradı ve buldu işlerini nihayet. Adam otelde çalıştı. Çok büyük bir otelde sadece insanların geldiği, sadece arabasını götürüp park etmek için oradan bahşiş alıyor. Yerde bir güvenlik işini yapıyordu. Gece saatlerinde bir petrolde çalışırdı ve fazla saatlerinde de akşam petrolün marketinde çalışıyordu. Böyle. Adam 4 yıl falan çalışıp küçücük bir dükkanda, işte köşe dükkanda arkadaşlar bir dükkan aldı.
İşte arkadaşlar, adamın o dükkanı almadan önce yani düşünmüştü ne yapacağını. Çünkü otelde çalıştı. Ve her zengini sorarken siz ne iş yapıyorsunuz? Elbiseyle alakalı, işte mağazalarla ilgili. Hepsi elbiseyle alakalıydı sonuçta. O küçük dükkanı açarken işte günler geçti, bazıları geldi. Dedi ki senden önce çok kişi burayı elbise için açmıştı ya da kıyafet için, hiç kimse gelmedi. Hiç çalışmadı. Orada adamın hayalini baya kırdılar. Adam yine pes etmedi. Çin'den arkadaşlarıyla ulaşıp arkadaşları Çin'den ona elbise gönderiyordu. Orada ucuz ucuz elbiseler satardı ama çok para çıkardı. Kendi hesaplarında kururken dedi ben yıl sonuna 30 bin çıkartırım işte. Arkadaşlar, adam yıl sonuna kadar ne kadar çıkarttı? 700 bin dolar çıkarttı adam. Yani hiç az bir para değil. Onu bu kadar para çıkarttı dedim. O zaman ben başka bir mağaza açarsam daha iyi para çıkartırım. Adam Los Angeles'ın yani 5 bölgesinde, yani nasıl Los Angeles'ta 5 mağaza açtı. Kendisi kendi mağazasıyla beraber 5 etti. Çok para kazandı. Çok kar etti o paralardan. Artık dedi ben bütün Amerika'ya yayılıp ve sonra dünyaya yayılayım bu mağazalarımı. İşte adam şimdi dünyanın en büyük mağazalarından biri yani gibi. Mağazanın adı Forever. Adam şimdi kendi villasının fotoğrafını şimdi buraya koyacağım arkadaşlar. Los Angeles'ın zengin mahallelerinde oturuyor. Hollywood yazısına bakan gibi. Evet, o öyle bir şeyler. Adamın villası 4, 14, 14 miydi, 17 miydi? 17 milyon dolar. Yani az bir şey değil. Bizim Türkiye milyonu değil. Yani 17 milyon değil. Milyar. Biz milyar diyoruz, onlar milyon diyorlar. Milyon bizi ve yaşadığımız mahalleyi komplesini alır. İşte siz düşünün. Ben sadece bu mesajı size yetiştirmek istedim. Hayalinizi peşini bırakmayın arkadaşlar. Ne olursa olun arkadaşlar, pes etmeyin. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ben de bu arada arkadaşlar diyordum ki YouTube açsam olamaz. Ama işte dedim peşini bırakmayın. Ben de YouTube'a başladım. İnşallah başarırız. İnşallah. İnşallah başarırız. Sizden çok iyi beklentilerim bekliyor. Beklenti bekliyor. Ne oldu? Sizden çok iyi bir şey bekliyorum yani bana yardım etmek işte İşte like'larınızı, abonelerinizi bir şey toplasanız, arkadaşlarınıza gönderseniz videomuzu abone etmek için. Lütfen. Biz de çok yoruluyoruz ha. Sabahtandır çalışmıyoruz işte. 2 saat oldu sadece çalışıyoruz. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.